Günaydın gurular. Bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuz. Google dün tüm zamanların rekorunu kırdı. Elite Trader grubu büyük karlar elde ediyor. Gemini 3 Pro Bot son ayda %40'tan fazla kar sağladı. Bitcoin ve altcoin işlemleri yükseliyor. Bu harika. Bitcoin 96 bine ulaştı. Rekor kıran Google ile Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakacağız. Belki Uni ve Ton'a da hangilerini seçeceğimi göreceğim. Önce Bitcoin. Benden para kazanıyorsanız abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Sosyal medyada barış, doğa ve ağaçları koruma mesajları yayın. Tebrikler, yılın muhteşem bir başlangıcı oldu. Google rekor kırıyor, Bitcoin işlemimiz yükseliyor, harika. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. Teknik detaylara bakıyoruz. Bitcoin işlemine bakalım. Önce piyasaya bir göz atalım. Tesla sabit, Uniswap %6.7, Ton %4, BNB %4, Google %1.1 artışta. Bitcoin %4.4 yükseldi, 96 bine ulaştı. Toplam piyasa değeri %4.5 artışta. Ethereum %7, Nvidia %4.4 yükseldi ve Bitcoin işlemimiz fırlıyor. Hesabım 205 bin 11 milyon 600 dolar artıda. Bitcoin işlemi şu an 13.800 dolar karda ve 96 bin dolara fırladı. Bitcoin'i ne zaman aldığımı görebilirsiniz. 18 Aralık'ta almıştık. Şimdi 13 Aralık. Yani neredeyse bir ay oldu ve bu işlem yaklaşık 14 bin dolar karda. Ödediğimiz, kazandığımız 2 Bitcoin'lik işlem 190 bin dolar değerinde. Yaklaşık 14 bin dolar karda ve 1300 dolar komisyon ödedik. Harika. Uniswap ve Ton da yükseliyor. 30 bin dolarlık ton aldık. Şimdi 33.800 oldu. Yani 3800 kardayız. Uniswap da neredeyse başa baş. Bu çok iyi. Şimdi teknik analize geçelim. Bitcoin yükseliyor ve Elite Trader grubu müthiş kazançlar elde ediyor. Burası Elite Trader grubu. 64 üye var. Bu karları görmek güzel. Ekibin Gemini ve ChatGPT 3'ü alıp kurmasını ve güncellemesini sabırsızlıkla bekliyorum. ChatGPT 5.2 düşünce sistemini kuracağız ve bu Gemini 3 Pro ticaret botu başarı oranı %59, 22 işlemden 13'ü kapandı, %41 kar, bu harika. Ve bu Bitcoin ticareti son 30 günde roket gibiydi. Guru ve ekibe teşekkürler.
Son 30 günde bu Gemini 3 Pro bot ile 1.700 kazandı. Ayrıca burada elit yatırımcılar sinyallerini ve grafiklerini paylaşıyor. Ama herkes kendi araştırmasını yapmalı. Bunlar deneysel veya örnek. Kendi işlemlerinizi yapmanız gerekiyor. Haftalık grafiklerde Bitcoin yukarı doğru hareket ediyor. Yeşil haftalık mumlar stokastik aşırı satımdan çıkıyor ve size öğretmeye çalıştığım ve defalarca tekrarladığım şey bu. Stokastik aşırı satıldığında Crypto Master Course'da öğrettiğim gibi 126K'da olduğu gibi satmanın zamanıdır. Ne zaman aşırı alınmışsa bu noktalı çizgilerin üstünde aşırı alınmış demektir. Stokastik noktalı çizgilerin üzerine çıktığında bu haftalık grafikte aşırı alım bölgesidir. Noktalı çizgilerin altına indiğinde haftalık bazda aşırı satım olur ve işte o zaman almaya başlarım. Burada Bitcoin aldığımızı, şimdi yükseldiğini ve stokastiğin çok güçlü şekilde yukarı döndüğünü görebilirsiniz. Kripto, Bitcoin göstergesi alım sinyali verdi. Hala kırmızı satış durumunda. Kinin tamamı ve 23'ten 25'e kadar mavi alım sinyali verdi. Şu an hala kırmızı satış durumunda. Ancak bu gecikmeli bir gösterge, yani henüz alım sinyali vermedi. Bitcoin göstergesi 116'da sattı, alım sinyali vermedi ama destek çizgisinden aldık. Günlük grafikte Bitcoin göstergesi alım sinyali verdi. Alım sinyali verdi ve şimdi 95'teyiz. Sana fırladık. Bitcoin 90'a fırladı. Ne kadar yükseldi? Bitcoin 96.100'e çıktı. Kripto Guru Bot günlük olarak mavi alım ve Bitcoin gösterge botu da günlük mavi alım sinyali veriyor. Yani şu anda her iki gösterge de günlük bazda olumlu. Bahsettiğim fincan ve kulp formasyonu gerçekleşmeye başlıyor gibi görünüyor. Fincan ve kulp, bu formasyonun hedefi 90, bu fincan ve kulp formasyonunun hedefi 100.000. Henüz işlem açmadıysanız şu haftalık destekten almanızı öneririm. Haftalık destekte stop loss 99K'da kar alma. Bitcoin 90.900'den açılırken stop loss 90.300'de kaldıraçsız her Bitcoin için 600 dolar riske karşı 10.000 dolar kazanç sağlayan işlem yapardım. X kaldıraçla 100.000 dolar olur. Bu daha riskli bir işlem. Daha güvenli işlem için 87K'daki trend çizgisindeki aylık ve yıllık desteklerden alırdım. Stop loss 86K, kaldıraçsız Bitcoin başına 1000 dolar riskle 13.000 dolar kazanç, 10x kaldıraçla 130.000 dolar olur. Bitcoin'de yapacağım iki işlem bunlar. Ethereum'da %7 yükseliyor. Bahsettiğim simetrik üçgenden çıkıyor ve bu simetrik üçgen işe yarıyor. Günlük grafikte kırılma yaşanıyor gibi görünüyor. Şimdi bir yeniden test ve onay görmeniz gerekiyor. Sonra bu kesinleşecek. Bu simetrik üçgen baskı oluşturur, baskı biriktirir. Bunu birkaç gün önce çizdim. Yeniden test, sıçrama, hedef, Ethereum için 4000 seviyesi. Maalesef o işlem aktif olmadı. Bunu aylık, yıllık destek olan 2900'e taşıyıp 4000'de kar alırdım.
Risk getiri oranı 14 kat, bu harika. Google'da yeni tüm zamanların en yükseğine ulaşıyor. Bugün %1 yükseldi ve Google için yeni bir rekor seviyesi görüyorsunuz. Gün ortasında 340'a ulaştı. 340'a çıktı ve sonra neredeyse tüm kazançları geri verdi. Ama neredeyse 341 seviyesindeydi. Bugün yükselmişti. Burada Google %2,2 yükseldi ama geri verdi. Yani günde hala %1 yukarıda. Bu harika. Ve yine Bitcoin konusunda elit tüccarlar temizliyor. Elite Traders'ta 64 üye var, 8'i çevrim içi. Katılmak için gereksinimleri karşılaman gerekiyor. Bu videoların açıklamasına bağlantıyı koyacağım ve Gemini 3 Pro %41 aldı. Dün bu işlem hesabında 11.400, bugün ise Bitcoin 13.700 seviyesinde. Bu harika. Herkese tebrikler. Tüm bağlantılar aşağıda. Bybit 60K bonus, Weex 200 dolar bonus, KYC ücretsiz. Özel olmak veya dünyanın herhangi bir yerinden işlem yapmak istiyorsanız ana borsa bu. Yani herhangi bir ülke WX'te işlem yapabilir ve 9000 tüccarlı Telegram'a katılabilir. Bu ücretsiz Telegram. Ayrıca o Telegram grubunun altına Elite Traders grubuna elit bağlantıyı da ekleyeceğim. Ve tüm kurslar, botlar, Bitcoin gösterge botu, Kripto Guru bot için jamescryptoguru.com videolarından 2 milyon dolarlık ev alma sürecinde 122 bin dolar kazandım. Neredeyse paramı iki katına çıkardım. Portföyüm bugün uzmanlığınız sayesinde 1 milyon doları aştı ve Elite Trader grubunda Payleş 30 günde 1700 dolar kazandırdı. Harika. Dünkü video 10 üzerinden 7. Bitcoin hazır görünüyor. Herkesi Bitcoin'in hazır olduğu konusunda uyarıyordum ve evet, şimdi tam da yükseldi. Bizi sürekli bilgilendirdiğin için teşekkürler. Rica ederim Kabu. İlk sözlerini her zaman seviyorum. Teşekkürler Lovi Guru. Lütfen Bitcoin ve Ethereum için daha detaylı analiz formatına dön. Öğretimini çok zaten yaptın. Öğretilerini çok seviyorum. Herkese barış. Herkese barış evren. Günaydın, iyi günler. 6400 kar. Bitcoin uzun pozisyonum seninle %61 kazandırdı. Günaydın. Videolarında mutlu görünüyorsun. Herkese teşekkürler. Piyasa güncellemelerim bunlar. Hepinizi tebrik ederim. Elite Traders grubuna katılın. Linki aşağıya bırakacağım. Zaten Gemini 3 ticaret botu bir ayda %50 artış gösterdi. ChatGPT 5.2 düşünce sistemini piyasaya süreceğiz ve bunları birbiriyle yarıştıracağız. Bu muhteşem. Bitcoin yükselişte, Tonuni de yükseldi. Bu harika. Google tüm zamanların en yüksek seviyesinde. Tesla ve Nvidia'ya tekrar yatırım yapmak istiyorum. Bunları bir sonraki videoda ve analiz etmemi istediğiniz hisselere bakacağız. Solda işlem görüyor. Gemini botundan dolayı yükselişte. Gemini 3 ticaret botu dün başarılı işlemler yaptı. Bitcoin'de %4, Solana'da %6 kazanç sağladı. Harika. Piyasa hakkındaki güncellemelerim bunlar. Harika bir gün geçirin. Unutmayın, bana para kazandırırsanız sosyal medyada paylaşın, barış mesajları yayın, savaş karşıtı olun, doğayı ve ağaçları koruyun, hayatınızın tadını çıkarın, sermayenizi biriktirin, sermayenizi koruyun, ticaret sermayenizin herhangi bir işleminde %1'den fazla risk almayın. Yani 100 bin dolar sermayeniz varsa tek işlemde sadece 1 bin dolar riskle işlem yapın.
Para yönetimi en önemli şey. Sermayenizi korumak. Warren Buffett'ın birinci kuralı para kaybetmeyin. İkinci kural birinci kuralı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın tekrar görüşürüz.